Sevgili dostlarım, evet, şimdi tekrardan balığa çıkıyorum. Bayağı bir açıldım. Artık sahilde balık yok. Derinlere gidiyorum şu anda. Yani bayağı da açılıyorum. Halen de gidiyorum. Önümde de Muharrem abi gidiyor. İşte bakalım Muharrem Bey bizi Kelteriz'e götürecek bizi. Orada avlanacağız. Kısmetimiz neyse, Allah nasip ederse avlanıp geleceğiz. İnşallah bugün kısmetimiz güzel olur. Bugünkü kısmetimiz iyi olursa onu da size çekip atacağım. Avlanırken de bugün kamera çekimi yapacağım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sevgiler, saygılar. Herkesin işi gücü rast gelsin. Çalışanlarınki bereketli olsun. Evde yatanlarınki de götü büyüsün. <laughs> Hadi bay bay.